Evet arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayız. Bugün e, biraz e, üzgün konulardan bahsedeceğiz sizlere.
Kalp kırıcı.
Kalp kırıcı. E, sen neredeyiz? <laughs>
Evdeyiz. Peki bu videonun konusu ne?
Çalışıyoruz. Evet, bu videonun konusu arkadaşlar, tüm paramızı nasıl kaybettik? Bu hikaye tamamen gerçek olaylara dayanıyor.
Dayanmaktadır. Aynen.
Evet, evet. Bu hikayeyi biz arkadaşlar iki senedir aslında gizli tutuyoruz.
Evet.
Yani biraz utandık söylemeye. Utandık mı diyelim, biraz çekindik diyelim.
Niye söyleyelim?
Ve niye söyleyelim bir de, yani kötü anlarımızı çok fazla buraya yansıtmaya çalışmıyoruz. Burada bir sürü şey oluyor hayatımızda ama e, kimseye yansıtmaya gerek yok bunları.
Tabii ki.
Hem bizim ailemiz de izliyor, sıkı takipçilerimiz.
Evet.
Her videoda yorumlar var.
Peki nasıl kaybettik paramızı?
Peki arkadaşlar, e, şimdi şöyle oluyor. Ben biraz da olayın derine inmek istiyorum. Olayın derini şöyle arkadaşlar.
Başına geldi.
Biz buraya e, işte iki sene önce yirmi üç Eylül'e geldik. İşte yurtta kalmaya başladık. Es Dubai Okulu'nun yurdunda kalmaya başladık. Keski'de kalmaya başladık.
Evet.
Eğitime başladık. Her şey güzel, devam ediyor. Yurttayız böyle. Bir hafta kendimize izin verdik. İşte hiçbir şey yapmayalım. İş aramayalım, ev aramayalım. Sadece biraz da okulun etkinliklerinden faydalanalım.
Tabii yeni gelmiştik yani.
Doğru değil mi Cihan? İşte arkadaşlarımız olsun, konuşalım, eğlenelim tarzındaydı. Ondan sonrasında e, biraz çanlar bizim için çalmaya başlamıştı.
Çünkü ucuz bir yere çıkmamız gerekiyordu.
Evet. Ama
Konaklama bizim bütçemizi aşıyordu. Ee, o yüzden okulun yurdundan okula yakın bir yere taşınmak istedik.
hem o hem de zaten bir de iş arayacağımız için bir keresinde iş görüşmesine gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
O kasket kafaya gitmiştik, hatırlıyorsun kasket.
Taksiye gitmek zorunda kalmıştık falan filan. Aynen. Kasket kafa.
Kasket kafayı hatırlıyorsun buradan. <laughs> Çok açık oldu ama iki bin kasket kafaya gitmiştik.
dört iki bin kasket kafa.
Onun da hikayesi gelir. <laughs> Komik bir hikaye çünkü gerçekten o da. Ee, hem iş ararken işte işi gidip gelmek kolay olsun, çalışırsak falan metro yapalım tarzında bir ev bakmaya başladık. Gerçekten de öğrencilerin hepsi oraya gidiyor. Hala aynı şey. Baktığın zaman yurda gelirsin diye ay, iki ay kalırsın.
Tabii canım. Ama olması gereken oldu bir yere zaten.
Ee, tabii bütçene sıkıntı yoksa yurtta kal, e, arkadaşına takıl.
Var tabii, öyle yapanlar da var.
Onu tabii ki her zaman destekliyorum bu arada. Ee, sonrasında arkadaşlar ev bulduk. Cihan Bey buldu.
Şimdi evi nasıl bulduk ve nasıl oldu bu olay? Şimdi evi ben buldum. Şöyle oldu aslında. Yeni geldiğim bir yer ya. Bunları düşünemiyorsun. Hani onun sahte olabileceğini, o ilanın sahte olabileceğini işte şey yapamıyorsun. Ben ev bakarken işte Dubizzle'dan ev bakıyordum. Dubizzle'dan ev gördüm. Orada da bir e, telefon numarası vardı, mail vardı. Onunla iletişime geçtim. Oradan da bana Airbnb linki geldi. Tıkladığımda linki Airbnb linki. Yani görüntü Airbnb görüntüsü. Ama şey tam olarak Airbnb linki değilmiş. Yani onu da sonradan fark ettik.
Ee,
Ama burada şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi ev nasıl bir ev? Çünkü yeni geldiğiniz zaman diğer öğrencilerden duyduğunuz bir şey var arkadaşlar. Daha çok oda. Şimdi biz Türkiye'den gelmişiz yeni.
aynen.
E, bilmiyoruz yurt dışı nasıl. İşte odada kalma mı oluyor, işte insanlar burada paylaşarak odalarda kalıyor. Gençler işte orayı tercih ediyor. Şimdi biz diğer öğrencilerden bunu duyduk ya, biz illaki buluruz.
Hı hı.
Bunu biliyorsun yeni gelen.
Tabii bizde öyle şey var. Buluruz, hallederiz.
Yani illaki buluruz, güzel bir yer kimse bulamamıştır, biz buluruz tarzında bir kafaya girdiğimiz için hani bulmaya başladık.
Aynen.
Abim de sağ olsun çok güzel bir ev bulmuş. Gerçekten Marina'da Ocean Heights.
O aynen. Ocean Heights binasında. Bilenler bilir.
Taman civarında, Mine sahil civarında.
Tabane civarında. Ee, işte iki odada. Bir odası bana diyor ki işte evin sahibi. E, ben diyor aslında diyor orada kalmıyorum çok fazla. Hani siz ücreti yolladıktan sonra Airbnb olarak anahtarı alacaksınız diyor. Ben de ne bileyim abi bunu yani. Böyle ben diyorum Airbnb'nin herhalde böyle bir kuralı var yani. Şimdi neden e, böyle bir şeye düşüyorsun? Tonga'ya düşüyorsun. Hani acil eve çıkman lazım. Böyle bir aciliyet var. O yüzden tam onu idrak edemiyorsun. Bunun acaba gerçek mi yalan mı olduğunu. Ve bir de kimse sana yol göstermiyor arkadaşlar. Bizim geldiğimiz zamanlarda gerçekten burası çok böyle belirsiz bir yerdi.
YouTube yoktu yani.
Yani bir hani bir şu an mesela bizim YouTube kanalı bir rehber yani.
<laughs> YouTube kanalı yoktu yani.
Aç bak abi, her şeye dair bir yorumumuz var. Her şeyi görmüşüz. Yaşamışız. En başta size ta biz bir buçuk sene önce dedik. Ev tutarken dikkat edin diye.
Uçaktan beri anlatıyoruz.
Bu, bu şeye dayanarak diyoruz işte. Ev tutarken görmeden parayı vermeyin. İşte odaya para ver, vermeyin diye. İşte bu tecrübelere dayanarak. Bizim önümüzde böyle bir şey yoktu. O yüzden sen de hani eve çıkman lazım. Yeteri kadar paran yok. E, okulun yurdu, okulun yurdu uzak ve iki kişi için pahalı.
Söyleyelim burada kaç para getirdiğimizi.
Yani iki bin, iki bin, dört bin dirhem veriyormuş gibi ya da iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, beş bin dirhem veriyormuş gibi düşünün. Bizim bütçemizi çok aşıyordu. Biz zaten toplasam bin beş yüz dolara geçmiyordur bizim getirdiğimiz para.
Ya şöyleydi aslında. bin dolar cash gelmişti. Bir de beş yüz dolar bizde ölüm kripto parası vardı arkadaşlar.
Aynen.
O zamanlar kripto ile ilgileniyorduk biz.
Aynen.
Kefen parası vardı yani, anladın mı?
Toplasam toplam kefen parası yani. Biz şu an bir aylık bir kişiye biz bin dolar falan söylüyoruz yani. Düşün. Biz iki kişi gelmişiz toplam.
Evet.
Hani çünkü kimse hani bize bu kadar bir şey söylemedi. Biz de biraz da ani bir ani bir gidiş geliş olduğu için böyle biraz şey gelmişti açıkçası.
Ben bir çifte yazmıştım Cihan. Bir çifte yazmıştım ben.
Hazırlıksız gelmişti.
Bir çifte yazmıştım. Demişti ki biz iki aylık işte iki aydır buradayız. İki ayda bin dolar harcadık. İki kişiyiz. Ama o zaman tamam diyorum. İki ay bize bin dolar yeter. Abi öyle bir şey yok ki.
Aynen.
Öyle bir şey yok.
Yani bir de yani <laughs> işte işte yani bilmiyorum, birazcık şey daha dönemimize denk geldi.
Nasıl salladıysa artık adam da ben nasıl inandıysam. Anladın mı yani?
Daha böyle beynimiz açılmamıştı. Yurt dışı şimdi ben kardeşimle çıkıyorum işte. Hani ben ikinci defa çıkıyorum, o ilk defa. Hani bir ne olacağını bilmediğim bir yer.
Bir de aileye söylemişsin o kadar.
Dubai, çöl, işte gideceğiz.
İşte bunu yapacağız, bunu yapacağız falan diye.
Yani biz böyle şeyler hiç yoktu arkadaşlar. Hani Chef Ahmet falan hani YouTube çekmeyi düşünüyorduk biz zaten ilk planda vardı. Hatta ben, biz gelirken diyorduk yani YouTube çekeceğiz falan diye.
Başladık, uçakta başladık. Evde başlamışız zaten.
Aynen. Zaten evde başladık çünkü planımız olmasa başlamazdık.
Evde başladık yani zaten.
Planımız vardı.
İşte velhasıl bu şekilde bir rehber olmayınca önünde böyle şeylere düşebilme olasılığın daha fazla oluyor. Biz de bir ev işte ev bulduk. E ondan sonra e, bakıyorsun diğer işte insanların kaldığı odalardan çok farklı, işte şu anki yurdundan çok farklı, lüks bir yer, fotoğrafları, videoları görüyorsun. Lan diyorsun böyle bir yerde kalsak harika olmaz mı falan filan. Öyle inanıyorsun işte oradaki linke.
Çok iyi inanmıştık ama.
Yani inandık, ne yapalım, Airbnb işte. E sonrasında ne yaptık?
Hatta biz bir yere gitmek görmüştük hatta. Ondan öncesinde bir yeri gördük galiba. Hatırlıyor musun?
Ondan önce bir oda gördük.
Dedik buna ne dedik ya? Bu çok kötü dedik ya.
Aynen. Bir odaydı. İşte kaçıncı kat? altmışıncı falan kattaydı. Hatırlıyor musun?
Aynen şeyde Al-Sulafa.
İnsanlar küçücük gözüküyordu şeyde.
Al-Sulafa Tarih.
Aynen. Sulafa Tower'da.
Sulafa Tarih, Al-Sulafa Tarih.
Sulafa Tower'dı. Ee, ondan sonra orayı görünce dedik ki ya bu odaya bu kadar vereceğimiz acaba buna, buna şey yapalım. Hani güvenelim, eve gidelim demiştik.
Güvenelim.
Öyle olunca da ne oldu? Patladık.
Hatırlıyorum ben bu arada. Biz şey durağındayız. Milesai'de hatırlıyor musun? Şöyle trendeyiz.
Trende.
İndik karşıya geçtik, bu tarafa döndük.
Aynen.
Hatırlıyor musun onu?
Hı-hı.
Trendeyiz, abim elinde şey var. O an mı dolandırılmıştık?
Ben oradan para yollamaya çalışıyordum işte.
Tamam bir şey oldu, gönderemedim, bir sıkıntı çıktı galiba.
Orada gönderemedim aynen.
Allah da yardım etmeye çalıştım ama.
Allah bir şekilde yardım etmeye çalışmış ama olmamış.
<laughs> Olmadı ondan sonra. O para ne zaman gitti?
Sonra bir, herhalde bir kere daha denedim, öyle mi olmuştu ne?
Bu arada benim hiç alakam yok arkadaşlar. Ben sadece orada bir şeyim ya.
Yani ben tek başıma biraz ilgilendim.
Abime, hani abime bıraktım hani inanayım mı güvenmedim.
Eren Eren hiç mesela abi hani böyle bir şey var mı, gerçek mi falan hiç ikimiz de düşünmedik yani açıkçası.
Hiç gerçek mi şey mi yalan mı?
Yani
Bir ara arada tut bu olmaz falan filan diyorduk da. Abi sonra işte
ya hiç böyle bir düşünce tarzına gel- girmedik aslında, bizim sorunumuz oydu orada. Bilmediğin için şu an şu an yani şu an dolandırılmazsın tabii ki ama o zamanlar öyleydi.
yandık ya. İnandık ya. Tabii artık bundan sonra bundan sonra kanka aman. Vallahi bundan sonra olmaz yani.
Yani velhasıl kelam kısacası o şekilde para yolladık. Ee, sonrasında zaten scammış.
Para bu arada ne kadar para biliyor musunuz bizim için arkadaşlar? Hepsi yani. Hepsi. bin dolar getirmişsin zaten, yanında bin dolarım var.
Yok lan, bin dolar değil.
Hayır bin dolarım var yanında getirdin. iki bin beş yüz dirheme bunun gidiyor.
Aynen iki bin, iki bin küsür dirhem.
Bu yani arkadaşlar yüzde yetmiş beşi bu paranın yani. Giden para.
beş yüz dolar civarında, beş yüz dolar dolar.
Ve bunu da ailemiz daha yeni öğreniyor bu arada. <coughs>
O zamanlar aynen.
Bu videoda öğreniyorlar.
İşte sonrasında amcamdan almıştık o parayı. Amcamdan bir borç istedik.
Mars kuyumculuk.
Sonrasında Mars Kuyumculuk. Sonrasında e, işte amcamdan aldığımız parayla e, sonra ben iş, iş buldum zaten. O gün dolandırıldığımı öğrendiğim gün Eren'e bir fotoğraf attım.
Arkadaşlar şunu buraya koymuyorum onu.
Gözler yaşlı.
<laughs> Bunu koyamayacağım ama çok derin bir fotoydu ya.
Ama
Çok derin bir foto.
ama hala Eren bana ara ara atıyor onu sağ olsun. <laughs> Hatırlatıyor.
Sen atıyorsun ama oraya. Bak buradan geldik falan diye.
Tabii canım, dalgasını geçiyoruz nerelerden geldik diye. O gün ben iş görüşmesine gittim Expo'ya. O gün de gözlerim kızarık gittim ha arkadaşlar. Öğrendim. Hani para kaybetmişiz yani, ağladım açıkçası. Sonrasında iki üç saat sonra görüşmeye gittim. Görüşmede de Expo işine kabul edildim. altı bin dirhem maaşı. altı bin miydi? altı bin beş yüz müydü? Sonrasında tabii Expo'ya gitmedim ama e, O gün işte Eren'e dedim. Bak ağlıyorum ama şu an gidiyorum şimdi Expo'ya işe alıyorum dedim.
Ben ne yazdım peki? Ben sana ne yazdım? Eren tüm paramızı kaybettik deyince. Ben sana ne yazdım?
Eren de bir şey olmaz abi dedi. Bir şey olmaz abi dedi. Hallederiz ne olacak dedi.
Allah var.
Ondan sonra hallettik gerçi yani o zamanlardan bu zamanlara. Mesela burada bu
Çok relaxtım ya. Şu an o kadar relax değilim mesela. Hayatımda bir şeyler oluyor mesela. Çok relax değilim artık.
relax olmayacaksın. Relax olmayacaksın o kadar ama.
Ama o zaman mesela yaparız dedim ya.
Hallederiz.
Para dedim, hallederiz bir şey.
Ama yani o zaman biz belki biz geri bile dönebilirdik Eren.
Ama bu fotoğrafı görmeniz lazım bak.
Yani o olaydan sonra neden olmasın ki?
Abi öyle bir ihtimal yoktu kanka. Öyle bir ihtimal bize yoktu. Ama şey tabii ki para biter, her şey döneriz ama bizim kafamızda şöyle bir şey kodlanmış.
Yani dönmek, ölmek var dönmek yok gibiydi bizim için.
Çok buna çok kız yani kırgınım kendime bu konuda. Gerçekten keşke biri olsaydı bunu yapmayın deseydi kanka. Abi çok kafaya kapat. Arkadaşlar dönüp bakıyoruz. Ben şey diyebilirim ya, bu kadar risk almasa mıydık acaba? Çünkü hem maddi olarak hazır değil misin? Çünkü yurt dışına çıktığın zaman Cihan bence sadece okul paranı ödedim geleyim tarzına değil de biraz daha hani en azından sonraki üç dört ayda düşünmek lazım ya.
Kesinlikle düşünmek lazım.
Bizim zamanımızda böyle videolar yoktu. Biz şey hani biz diyoruz burada açık açık konuşuyoruz ama ee, yani orası üzücüydü yani geldik tüm paramı yani kısacası arkadaşlar ee, o zamanın şartlarıyla tüm paramızı kaybettik.
Bizim gibi gelmedi. Bizim gibi gelmedi arkadaşlar. Deli gibi. Tabii ki o zaman şartlarıyla bu tabii iki sene öncesinden bahsediyorsun. Yani o zamanın parasıyla yedi bin sekiz bin T L falan yapıyor.
İyi kalmışız, dayanmışız ama.
Onun üstesinden geldik. Hiçbir zaman YouTube videolarına yansıtmadık. Hiçbir zaman kendi hayatımıza, işte ailemize yansıtmadık.
Bir tane videoda şey diyoruz biz en önceki videolarda arkadaşlar. Buraya geldiği zaman söyleriz onu diyoruz ya.
Açıklayacağız diyoruz.
Bu bayağı eski bu arada. Bir buçuk sene önceki falan videolardan bir tanesi.
Açık. Düzenli izleyenler anlardı bunu.
Düzenli izleyenler benim son çalıştığım yerde gelip Cihan, ya siz bir şey açacaktınız o neydi falan diyen adamlar vardı.
Ah.
Aha dedim siz harbiden iyi izlemişsiniz. Açıkladım onlara dedim böyle böyle oldu dikkat edin bak siz de diye.
Aynen.
Ee, arkadaşlar dediğimiz üzere şimdi Cihan Bey de sen de bu ikinci dolandırma şeylerini anlatırsın.
Evet.
Arkadaşlar dikkatli olsunlar. Ben bunu tamamlayayım istiyorsan.
Tamamla sen.
Arkadaşlar ev tutarken burada oda tutarken evi görmeden e, hiç kimseye para vermeyin. Evi gördünüz birilerine yani kontrat montrat zaten full şeyler geçerli, e, I D kartla yapan hariç.
I D kartla yapan yapardı eskiden.
Oda tutacaksanız da önce bir görün odayı. E, muhatabınızı bulun. İnternette kimse kimseye para göndermeyin. Burada her türlü opsiyonu bulursunuz.
Tabii.
Hiçbir opsiyon son opsiyonunuz değil. Burada gelmiş en akıllı kişi siz değilsiniz. Biz bu hataya düştük. Çok ağır bir söz oldu ama birazcık belki de.
Yani. Tabii ki abi kimsenin akıllı bir şey değil yani.
Çünkü yeni geldiğin için direkt böyle diyorsun ki ya ben burada bulurum falan tarzı bir şey yok arkadaşlar. Yapmayın bunu. Sonra geçelim.
İkinci benim söylediğim, benim şu an çalıştığım yerde bir kız mesela e, dolandırıldı. Şöyle oldu, bu Dubai'de çok yaygın. Telefonunuza e, size O T P kodu yolluyorlar. altı işte yedi karakterden oluşan numara yolluyorlar. Sonra sizi biri arıyor. İşte siz de telefondayken o mesaj geliyor. Siz de telefondayken diyor ki işte biz Dubai polisiyiz, işte biz şuradan arıyoruz, işte sizin I D kartınızı numarasını söylüyorlar ya da sizin banka numaranızı söylüyorlar. İşte çeşitli böyle size gerçekten gerçek bilgiler veriyorlar.
Bilgiler arkadaşlar sizin bilgileriniz bunlar.
İşte sizin bilgilerinizi. Ee, bu numarayı, O T P kodunu bize söyleyin diyorlar sen telefondayken. Onu söylediğin an Paran, kızın mesela iki bin dirhemi gitti.
Tüm para gitti arkadaşlar.
Ve on saniye içerisinde gidiyor. Bir anda gidiyor hesabından. Hiç. Çünkü kodu söylüyorsun. Muhtemelen alışveriş yaparmış gibi onlar bir şey yapıyor.
Son kısımda gelmiş. Büyük ihtimal onu bekliyor sadece.
Onu bekliyorlar. Onu onayladığına gidiyor zaten arkadaşlar.
Şey diyor ki benim bir kız arkadaşım var Cihan, işte senin vizeni iptal ederiz falan filan tarzında.
Aynen. Kimse sizi o şekilde telefonda arayıp, polis zaten sizi telefonda aramaz.
Yok böyle bir şey. Türkiye'de buna inanmayın. Burada inanmayın arkadaşlar.
Türkiye'de de zaten aramıyor. Burada zaten aramaz.
Ee, yapmayın yani öyle şeyler.
Yani bir şey olursa zaten gelir sizi bulurlar. Merak etmeyin.
Bir de şey oluyor burada.
Polis sizi bulur yani.
Şimdi bu WhatsApp e, şeyde de arkadaşlar bu ülkeye geldiğiniz zaman şimdi çeşitli gruplara gireceksiniz. WhatsApp grupları işte iş arama grupları işte kendiniz zaten bulacaksınız onları. İş arama olur, araba kiralama galeri şeyler olur, bir şeyler olur.
Şeyde mi dolandırıcılık oluyor galiba?
Sürekli gruplara giriyorsunuz ya. Abi Nijerya oradan onu anlatırız.
Para değiş tokuşundan önce. Hı.
O üçüncü olsun. Nijerya numaralı.
Evet.
Arkadaşlar yazıyorlar size. Hayır. Yani numara Nijerya numarası, fotoğraf işte Amerikalı.
Aynen.
E, iki yüz artı üç yüz otuz bir falan bir, şey, bir şeylerden geliyor.
Hı, iki yüz otuz bir bana geçen aradılar beni.
iki yüz otuz bir yani.
Beni geçen aradılar.
Arıyorlar veya WhatsApp'tan yazıyorlar. Hayır işte ben kriptocu bir şey veya işte ben Amerikalı bu işte.
Hı hı.
Arkadaşlar buna inanmayın. Arkadaşlar kısacası biz buraya geldik. Paramızın çoğunluğunu kaybettik. Bu hikayede bu zamana kadar açıklamadık kimseye. Gerek duymadık yani. Umarım aynı şeyleri siz yapmazsınız bu videodan sonra diyorum Cihan.
Bizim gibi eşek olmayın.
Yani. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Umarım bunu dikkat edersiniz. Bunu rehber olarak edinirsiniz kendinize. Zaten biz defalarca bundan önceki videolarda da söyledik kimseye para yollamayın vesaire diye. Yine bir ihtiyacınız olursa biz bu şekilde zaten birçok soru geldi bana. Attılar işte bunlar güvenilir mi? Adam mesela vize yapıyor birine üç bin dirhem para istiyor. İşte iş teklifi almış adam üç bin dirhem vereceksin gelmek için.
Bunlara da inanmayın arkadaşlar.
Bunlar böyle bir şey yok. Kimse sizden para isteyemez. Size düşünsene işe giriyorsun senden para istiyor adam. Böyle saçmalık mı olur yani?
Burada bu arada vize...
Öyle bir şey gerekiyorsa senin maaşından keser zaten.
Cihan burada da vize falan satan varmış.
Hmm.
Onlara dikkat etsinler.
Vize satanlara
Burada Fransız Alex'in arkadaşı işte dolandırıldığını söyledi ya. Hatta o da Türk birisi dolandırmış ya.
hmm. Vize satanlara, öyle freelance vize satanlara dikkat edin. Bildiğiniz, güvendiğiniz teyitli insanlardan alın. Eğer vize ve, ve, vize ya da başka bir şey satın alacaksanız freelance vize. O yüzden kendinize dikkat edin. Bu aralar çok fazla dolandırıcılık hikayeleri. Hiçbirine inanmayın diyorum. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Chef Ahmet sizleri seviyor arkadaşlar.
Seviyor.
Abone olup destek verebilirsiniz. Bir abone olun, bir şeyler görelim de arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.